Donör bakımına hazırlık sürecine geçelim. Donör bakımından da iki yol var esasında. İki farklı şekile göre, iki farklı şekilde donörden kök hücre veya kemik iliği nakli yapılabiliyor. Bunlardan birincisi periferik kök hücre toplama yöntemi. Periferik kök hücre toplama yönteminde e, ortalama beş gün süren bir yöntem bu ve günde iki kez koldan yapılan enjeksiyonla e, kemik iliğinden kan dolaşıma çıkartılıyor. E, yani kök hücre kemik kemik iliğinden kan dolaşımına çıkartılıyor ve e, eğer dördüncü günün sonunda yapılan ölçümde yeterli miktarda kök hücre kanda bulunuyorsa bu durumda beşinci gün e, donör aferez ünitesine bağlanıyor. Eğer e, donörün kol damarları yeteri kadar genişse bu durumda koldan alınıyor. Eğer yeteri kadar geniş değilse boynundan bir kateter takılmak suretiyle aferez ünitesine bağlanıyor. dört saat sürüyor. E, takribi ortalama dört saat sürüyor ve yeterli miktarda kök hücre toplandıktan sonra e, donör hiçbir rahatsızlığa uğramadan, şimdiye kadar rapor edilen hiçbir rahatsızlık yok, hiçbir rahatsızlığı bulunmadan çok yüksek ihtimalle birkaç saat içinde hastaneden gönderiliyor. İkinci yol ise kemik iliği alımı. Bu genel anestezik bir e, ortamda yapılıyor. E, ha, donörün <clears throat> leğen kemiğinden, yani kalça kemiğinden özel e, iğnelerle kemik iliği alınıyor. Burada donörlerin yüzde bir nokta otuz dördünde sonradan, yani bir iki gün süren e, bir kalça kemiği ağrısı e, rapor edilmiş. Ama onun dışında yine bir rahatsızlık beklenmiyor. E, ve her halükarda donörler iki ila yedi gün arasında eski hayatlarına e, dönebiliyorlar.
Yasal zemini olmayan, bize göre yasal zemini olmayan kordon kanı bankacılığı yönetmeliğine bakalım. Kordon kanı bankacılığı yönetmeliği saklanan kordon kanının ebeveyn annenin tercihine göre otolog veya alojenik şekilde saklanmasını mümkün kılıyor. Otolog dediğimiz sadece hücrelerin alındığı kişide uygulanmasının e, sağlanması şeklinde, alojenik şekilde hücrelerin alınan kişiden başka bir kişide uygulanmasını sağlayacak şekilde. Ve buna dayanarak kök hücre bankaları internet sitelerinde reklam mahiyetinde saklanan kök hücrelerin hem alınan kişide hem yakınlarında hem ailesinde hatta herkes için kullanımının uygun olduğunu belirten şekilde açıklamalarda bulunuyor. Tüm bunlar eleştirilebilir. Hak sahibinin küçük olduğu kök hücreler bakımından bunların elde edilmesine yönelik yapılan müdahaleyi ve saklamayı salt küçüğün yararına yapılıyorken bile yasal dayanaktan yoksun kabul etmişken bunların bir başkasına nakledilmesi amacıyla alınıp bağışını da evleviyette yasal zeminden yoksun kabul etmek gerekecektir.
Ayrıca İnsan Hakları ve Biyotip Sözleşmesi'nin küçüğün kendini yenileyebilen dokuları bakımından sadece kardeşlere yönelik olan nakilleri, başka bir deyişle sınırlı bir müdahaleyi düzenleyen hükmüne çekince koyan kanun koyucunun aynı hassasiyeti göstermemesi de dikkat çekicidir. Konunun sadece yönetmelik ekinde ele alınması yanında alojenik yani herkese açık bağışın da kabul edilmesi önceden sergilenen Biyotip Sözleşmesi kapsamında sergilenen tutumla bir çelişki doğurmaktadır.